Selamlar, merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili terazi burçları 1-7 Ekim haftası. Evet, ilk hafta ilklerin haftası, güzelliklerin haftası olsun diyorum. Bakalım sizleri, sevdiklerinizi gelin neler bekliyor? Bakımlarım herkes içindir. Lütfen sizler size uyanları alınız, size uymayanları diğer fal sahiplerine iade edebilirsiniz efendim diyorum. Bir sıkıntı vardı farkındaysanız onu içimizden attık. Şöyle hemen sizlerle paylaşayım. Şimdi arkadaşlarım sanki bir hastalık, bakın bu dün bugün işte bu hafta özel bir şey değil. İçinizde olan bir sıkıntı, sürekli kafanızı meşgul eden, yani yaşıyorum ama bir de bana sor. İşte bu hastalıkla, bu kişiyle, yani altında yatan ya da o kişiye karşı böyle sinirliysem var bir altta yatan sebep. Bir şeylere karşı çıkıyorsam, çocuklarınız varsa eğer onunla alakalı, altında var bir sebep ki ben böyle yapıyorum. Ben o yüzden böyle düşünüyorum. O yüzden insanlara artık güvenmiyorum. Var altında bir sebep ki o yüzden bu şekilde davranıyorum dediğiniz ve kendinizce olan sebepleriniz, davranışlarınızın, düşüncelerinizin, bir şeylere geç kalmanız ya da erken davranmanızla alakalı altında yatan sebepler neyse bununla alakalı bir öncelikle gündeminiz olduğunu söyleyebilirim. Ve içinizde kalanlar, böyle aklınızın sürekli arka planına atmaya çalıştığınız ne olayınız varsa bunların öncelikle gündeme geleceği bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Ve belki birileri çizmeyi aşabilir, belki birileri sizin sınırlarınızı zorlayabilir. Hani seni sevdiğim için dayanıyordum ama yeter yani. Hani ben de bir insanım, ben de dayanamıyorum artık deme gibi olaylarınız var. Ve bu sizlere bu hafta iki tane, ay nereye gösteriyorum? İki tane ikili olay getiriyor arkadaşlar. Şimdi iki tane ikili olay. Toplam 4 tane yol demek sizler için. Yani 2 ve 2, 4 tane. Ama bu ne biliyor musunuz? Bu tek başınıza yaptığınız bir iş değil demek ki arkadaşlar. Yanınıza alabileceğiniz, güvendiğiniz kim var? Demek ki sizler bu hafta bazı işlere kalkışabilirsiniz. İşte doğum günüm büyüyorum, işte çocuğum için dinliyorum, o büyüyor. Haliyle her sene insanın, her gün insanın düşüncesi değişiyor. Haliyle ben de yeni yaşla beraber bazı düşüncelerimi değiştiriyor ve geliştiriyorum diyeceksiniz. Bu konuda bir su grubu. Yengeç, efendime söyleyeyim akrep, balıklar. Şurada da balık, yani bir su grubu olduğu bariz belli.
Bu şekilde bir de arkadaşlarım ateş grupları. Evet, ateş grupları sizlerin yanında olacak ve bu burçlarla beraber kendinizi biraz daha ileriye taşımaya yönelik bazı hareketler, bazı davranışlar, bazı girişimlerde de bulunabilirsiniz. Hani çizmemin aşılmasını ya da sınırımın zorlanmasını istemiyorum. O yüzden ben başka bir yol, başka bir çözüm bulacağım dediğinizi söyleyebilirim. Belki iş konusunda, belki para konusunda da bu olay gündeminizde olabilir. Şöyle bir devam edelim bakalım. Şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar bir konuda yani bir türlü tutturamadım dediğiniz ne var? Şimdi dediğim gibi bireysel bir bakım değil. O yüzden bir türlü tutturamadım. İşte parayı tutturamadım. Hani iddia oynuyorum diyor olabilirsiniz. Hani bunu tutturamadım. Bir türlü işte TOKİ'den evi bekliyorum. Devlete girmeyi bekliyorum. Hayatıma girecek birisini bekliyorum. Eğitim konusu vesaire. Tutturamadım ya. Bir türlü bir dikiş tutmuyor. İş konusunda da olsa. Bir sürü girişim yap. Belki evladınız var. O bir girişim yapıyor. Baba var, anne var. Bunlar girişim yapıyor. Ama bir şekilde aradığınıza tutunamadığınız bir zamandan geçtiyseniz şayet. Bakın. Şurayı göstereyim size. Bakın kanca artık iyice şöyle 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 olup yuvarlanmaya başlamış. Bu da hani şöyle durmuyorum bak, böyle değilim. Artık iyice kapanıyorum. Yani ben bu hafta kaptığımı kaptım ve aldığım her şey benimdir. Bütün tutturduklarım, bütün tanıştığım insanlar benim için potansiyel partner olabilir. Eşimle bu hafta bir aşk ritmi tutturduk mu? İyi gidiyor muyuz? Okey. O zaman benim hayatımda kalıcı olacak şeklinde. Bazı yerlere bir kanca attığınızı ve tutup böyle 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 balık tutar gibi böyle kendinize çektiğinizi söyleyebilirim. Demek ki bir şeyler, İkizler Burcu'na da aynısını söylemiştim. Sizin için de geçerlidir. Bazı burçlar zaman zaman büyür. Tek bir olay gerçekleşir hayatında. Bir laf duyar, onunla olgunlaşır. Bir anda bütün güveni gider. Bir anda bir cesaret gelir. Sanki sizde de böyle bir olay var. Zaten görüyorsunuz bir sürü bir konuşma var. O konuşmaların arasında bir tane kanca çıkmış. Bakın bir tanesi de şurada. Ama bu ne biliyor musunuz? Şurada bakın. Tam şurada. Tam şurada. Şöyle duruyor. Bu bir kapı. Ama kolay bir kapı. Şu tarz kapıları bilirsiniz ya. Özellikle böyle yazlık yerlerde olur. Şöyle olur, tak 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 böyle yani herkesin açabileceği kapılar. Aynen öyle. Hele ki diyorsanız bakın, hele ki sizler diyorsanız ya herkes yapıyor, herkes beceriyor, herkes bir yerden bir para buluyor, herkes birisini buluyor, evleniyor. İşte herkes bir şeyler yapıyor, bir ben kaldım ya da bir bizim çocuk kaldı gibi. Hani herkes de var ama bizde yok. Hani millet nasıl yapıyor diyorsanız bakın o milletin nasıl yaptığı dediğiniz kapılar Size de geliyor. Ama çünkü bu kapılar herkesin açabileceği kapılar. O zaman herkes yapıyorsa ben de yaparım deyip gerçekten ortaya çıktığını söyleyebilirim. Ama çok fazla konuşma var. Normalde terazi burçları bu kadar konuşmaz. Siz bu hafta inanılmaz inanılmaz çok konuştuğunuzu söyleyebilirim. Ama bunlar boş konuşmalar değil arkadaşlar. Belirli bir sınırı, belki kendinizi aştığınız bir dönem olduğu için bir değişim dönüşüm dönemi sizlerin gündeminde var. Bir de birçok burçta şöyle bir şey olduğu, bir adalet sağlanması durumu var. Sizler tabii ki adaletin, dengenin temsilcisi olduğunuz için bir yargı, bir karar verme, hem başkalarının adına karar verme hem de kendi adınıza bir karar verme gündeminiz var. Hem şurada hem de şu kısımlarda, ki şurada yoldan bahsetmiştim sizlere hatırlıyorsanız. Orası da dahil olmakla beraber demek ki sizlerin karar vereceğiniz bir hafta efendim. Şurada bir çanak var. Bu bir şeyleri doldurmak demektir. Temiz ama şurada minik bir lekesi var. O yüzden şöyle paylaşmak isterim sizlerle. Birincisi, eğer ki ben kesemi doldurmak istiyorum diyorsanız evet doldurabilirsiniz. Kalbimi doldurmak istiyorum, bir boşluğu tamamlamak istiyorum diyorsanız evet, bunlar gündeminizde var. Ancak ikinci olay şu. Minik bir leke olduğu için ve kafasında da bakın baş kısmında da birisi bekliyor. Adında soyadında da L, V, E, T harflerinden bir tanesi, pardon iki tanesi mutlaka olan bir kişi. Hatta L harfinde daha da ısrarcıyımdır. Onu söyleyeyim yani şu görüntüye göre. Ki fiziği de belli yani çok böyle kilolu bir kişi de değil, biraz zayıf bir kişi. Yani böyle tombul tombul değil işte balık etli deniyor ya. Ya da ondan biraz daha zayıf olabilir. Ve bir kadın olarak görünüyor. Kısa saçlı bir kadın olarak görünüyor öyle söyleyeyim. Bu doldurmak demek arkadaşlar. Mesela kese var ama birinci anlamını zaten söyledim. İkincisi de birisini doldurmak. Çünkü bir lekesi var. Yani bu kadın birilerini dolduruyor. Bu kadın evin içinden değil bu kişi, birazcık dışarıdan. Bu kadın birilerini dolduruyor. Ama üzerinize salmıyor. Şimdi altında bir burç görünümü çıkmış. Bir aslan burcu olarak çıkmış. Ama güneş yükselen ay bu şekilde bakın balık aslan burcu, o burcun da yarısı çıkmış. Tamamı çıkmamış. Onu da söyleyeyim. Bir de şurada bir dost görünümünüz var. Çünkü beyaz bir kedi suratı var burada. Beyaz kedi de zaten dostlardan bahsediyor. Hem güzel bir T harfi hem de güzel bir Y harfi var. Bu kişi sizin kalp kırıklıklarınıza iyi gelecek bir arkadaş. Kadın mı erkek mi derseniz şimdi burada 3 ve 2 rakamları mevcut. 3 evet erkeklerden bahsediyor. Erkek de olabilir.
Bir erkekle aranızın düzelmesini de sağlayabilir. İki de hem ikili ilişkilerden hem de dostluklardan hem de ortak konuşmalardan, sohbetlerden bizlere bahsediyor efendim. Dileğinizi, niyetinizi lütfen tutun. Bu arada kamerayı değiştirdiğim için evet birazcık odak problemi yaşıyorum. Çünkü ben de yeni öğreniyorum kamerayı. Kusuruma bakmayın. Öğreneceğim inşallah. Hani bazen şey çıkıyor ya bakımlarda. Eğitim, işte bilgi konuları. Ah, öğreniyorum. Kamerayı öğrenmeye çalışıyorum şu an. Mesela yani. Hadi bakalım dilekler, niyetler tutulsun efendim. Bakın kaşık gibi, anahtar gibi henüz belli bariz olmayan bir kişiyle bakın bir kontakt kurmuş olabilirsiniz. Bu hafta el ele tutuşuyor olabilirsiniz. Bu bir anlaşma da olabilir. Bakın özellikle ikili ilişkilerde. Ve dedim ya birisi de yardım ediyor size, çok tatlı bir arkadaşınız var diye. Bakın burada sizlere yardım ediyor. Bu kişiyle bir bağlantı kurmanız için bakın arada da güzel bir Y harfi var. O Y harfli kimse size yardımı da dokunuyor. Hem kaşığa benziyor dedim. Kaşık para anlamında burada. Anahtar da olabilir ama daha yüzü belli bariz değil. Demek ki yeni tanışacağınız bir insan. Sizin için yeni kapıları açacak kişi olabilir. Yalnız anahtarsa şayet bu kişi kapı açacak bir kişi ise, işverense ya da bir hayatınıza girecek kişi ise söyleyeyim zor bir kişi, zor bir anahtar. Hani her önüne gelenin mesleği olacak birisi değil demek ki. Her önüne gelen kişi de olacak özelliklere sahip değil demek ki. Yani öyle söyleyeyim. Bu arada ne dilediyseniz seller sular gibi oldu. Bir tane bebek haberi, bebek gündemi haberi alabilirsiniz. Bir de şuradan aktı. Bakın daha devamı yolda geliyor yani. Vallahi seller sular gibi oluyor. Güzellikler sizlerin olsun diyelim efendim. Şöyle bir akıttırayım. Şimdik. Kim bu M harfli? Arkadaşlarım son zamanlarda kilo almış. Adında soyadında M harfi olan bir kişi var. Bu kişi geleceğinin haberini ayın bakın 15'inde size de göstereyim de. Şimdi şurada görebilecek misiniz? Bakın şöyle yapayım, netleyecek mi? Bakın ayın 15'inde geleceğim. Ama sol tarafta ve bir şekilde bir şeyler onu bu tarafa doğru, sağa doğru çekiyor. Demek ki erkek kadın şu an net olarak bir şey söylemek istemem. Kadındır erkektir bilemem. Ama birazcık kilo almış bir kişi olarak görünüyor. Birazcık kilolu olarak görünüyor. Özellikle bel çevresinde kilosu olan bir kişi olarak görünüyor.
Ve sizinle arasını bozduğu için, sizinle son zamanlarda ya da ailenizle son zamanlarda takıştığı için, uzak kaldığı için birazcık mutsuzlaşmış ve o yüzden sizin tarafınıza gelmek istediğini söyleyebilirim. Bir arama, bir görüşme olayları olabilir. Ayın özellikle 15'ine doğru hani buluşalım, görüşelim şeklinde bir konuşmanız var. Bir de şurada bir kubbeniz var. Bu direkt olarak bir çadırdır. Hem kendinizi koruma anlamında hem de ikinci bir ev, ikinci bir iş sektörü, ikinci bir barınma, alan gündeminizde olabilir. Hayvanlarla alakanız varsa bir barınak durumunuz olabilir. İşte nasıl deniyor böyle? Şimdiden işte ne bileyim fiyatı düşmüşken karavan alalım, fiyatı düşmüşken ne bileyim bir çadır alalım. Hani o tarz düşünceler. Hani bu bungalov evleri mi ne deniyor ya? Öyle bir gündeminiz olabilir yapı anlamında benzediği için. Çünkü kendinizi artık bulunduğunuz alanda görmekten demek ki sizler sıkılmışsınız ki başka alanlara, başka çatılara, ya başka çatı dedim, başka mekan anlamında söylüyorum. Kendinizi artık başka yerlerde, başka mekanlarda, belki başka insanlarla görmek istiyorsunuz. Bulunduğunuz çevredeki insanlardan belki memnun değilsiniz, hareketlerinden memnun değilsiniz ve kendinizi daha iyi yerlerde hissettiğiniz için daha yüksekte, bakın daha zirveye doğru bir tırmanış aşamasına geçtiğinizi söyleyebilirim. Dedim ya, İkizler Burcu'nda da söylemiştim, sizler için de söylüyorum. Bazı burçlar büyümeye başlamış. Tamam, onların doğum günü zamanı değil ama sizler için önemli bir zamandayız şu an. Ve sizlerin gerçekten ben artık özellikle maddi anlamda aşk mı? Gene maddiyat. Bakın birinciliğiniz şu aralar maddiyat ve eğitim. Tabii ki bireysel bir bakım değil ama aşk bile gelecekse hani durdu durdu turnayı gözünden vurdu olsun bari. Hani boşa <laughs> gitmeyeyim. O kadar bekledim, boşa gitmesin bari der gibi gördüm. Artık ne eskiyi istiyorsunuz. Sanki birilerine bir şey anlatmakla uğraşmak istemiyorsunuz. Kendinizi yukarıya çekme çabanız var. Yani alttan beni çekmesinler. Ben kendim yukarıya çıkayım. Yukarıdakilerle arkadaşlık yapayım. Burada durmayayım. Yeni bir eve taşınayım. Orada insanlarla tanışayım. Hani eskideki insanları birazcık kenara ittiriyorsunuz sanki hayatınızda. İttirmek istiyorsunuz. Kafanız artık sanki birileriyle uyuşmuyor bu hafta. Yani böyle bir level atlama mı diyelim, bir seviye atlama mı ne diyelim. Öyle bir olayınız var ki belki de kendi değerinizi daha iyi anladığınız bir süreçtir sizler için efendim. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.